Evet, 88-86'lık bir Anadolu Efes galibiyeti var. Bu zorlu Barcelona deplasmanından da galibiyetle dönmüş olduk. Micic de 26 sayıyla en skorer isim oldu. Neler söyleyeceksin Orkun?
Sezon başından beri Anadolu Efes'in ritminden bahsediyoruz. Ritim yakaladı, ritim yakalayamadı ama işte bu karşılaşmada hani gerçek Anadolu Efes'i izledik. Böyle bir galibiyet Anadolu Efes için gerçekten muhteşem oldu. Geçen sezon da Anadolu Efes deplasmanda Barcelona'yı mağlup etmişti. Bir sezonda iki kere Barcelona'yı mağlup eden bir takım var.
Haftanın EuroLeague maçlarını değerlendirdiğimiz EuroLeague videodan Nesine TV ekranlarından herkese iyi haftalar diliyoruz. Orkun Hınçer'le birlikte geride bıraktığımız 7 maçı değerlendireceğiz. Orkun hoş geldin.
Hoş bulduk Sinem, iyi yayınlar.
İyi yayınlar diliyorum. Evet, temsilcimiz Anadolu Efes İspanya deplasmanındaydı. Maçın görüntüleriyle başlıyoruz.
And he spins away from Mirotic very smoothly there. Adrian Moerman
Turkish Airlines EuroLeague'in 24. haftasının açılış maçında Barcelona deplasmanına giden Anadolu Efes sahadan 88-86 galip ayrılarak rakibine 6 maç aradan sonra mağlubiyet tattırdı.
found his form. His Leo Westermann.
Karşılaşmaya çok iyi başlayan Anadolu Efes, Micic ve Sertaç Şanlı'nın sayılarıyla 5. dakikayı 15-10 önde geçti. Beaubois'nın da devreye girmesiyle üstünlüğünü koruyan temsilcimiz ilk çeyreği de 27-22 üstün tamamladı.
And kicking it for Singleton. Another three-point shot from Chris Singleton, and he's made it.
İkinci periyoda da iyi başlayan Anadolu Efes, Singleton'ın sayılarıyla 15. dakikada 41-32'lik üstünlüğü yakaladı. Barcelona, Brandon Davies'in hatalı yürüme kokan orta sahadan bulduğu basketle soyunma odasına 53-50 geride gitti.
Beaubois, oh, lovely feed and an easy emphatic dunk thrown down by Chris Singleton.
İkinci yarıda Barcelona, Mirotic'le eşitliği yakalasa da Simon ve Larkin'le 9-0'lık seri yakalayan lacivert beyazlılar 3. periyodu da 72-65 üstün bitirdi. Final bölümünde rakibine ilk 5 dakika sayı imkanı vermeyen Efes 13 sayı öne geçtiği maçı zora soktu.
Oh, Brandon Davies. Well, we don't see him take on many three-point shots at all. Never mind from that range on the buzzer.
Barcelona, Davies ve Mirotic'le farkı 2 sayıya kadar indirse de temsilcimiz mücadeleyi 88-86 kazanmasını bildi.
Anadolu Efes'te Micic 26 sayıyla sahanın en skorer ismi olurken Barcelona'da Nikola Mirotic 24 sayı üretti.
Play tough till the end, and I think we deserve this victory.
Evet, 88-86'lık bir Anadolu Efes galibiyeti var. Bu zorlu Barcelona deplasmanından da galibiyetle dönmüş olduk. Micic de 26 sayıyla en skorer isim oldu. Neler söyleyeceksin Orkun?
Valla biliyorsun sezon başından beri Anadolu Efes'in ritminden bahsediyoruz. Ritim yakaladı, ritim yakalayamadı ama işte bu karşılaşmada hani gerçek Anadolu Efes'i izledik. Bir kere İspanya'da Barcelona'yı yenmek başlı başına bir olay. Çünkü her zaman söylüyoruz hani bütçesiyle, kadrosuyla Barcelona şampiyonun en önemli adaylarından bir tanesi ki CSKA Moskova'nın yaşadığı sıkıntılar var. Real Madrid ciddi anlamda ritmini kaybetmiş durumda. Böyle bir galibiyet Anadolu Efes için gerçekten muhteşem oldu. Geçen sezon da Anadolu Efes deplasmanda Barcelona'yı mağlup etmişti. Valla bir sezonda iki kere Barcelona'yı mağlup eden bir takım var. Hem İstanbul'da kazandı Anadolu Efes hem de İspanya'da kazanmış oldu. Şimdi benim beklediğim şu, Anadolu Efes bu ritmine devam edebilecek mi? Yavaş yavaş sonlara doğru ilerliyoruz EuroLeague'de. Oyuncuları teker teker kutlamak lazım. Barcelona hala EuroLeague'in en büyük şampiyonluk adaylarından bir tanesi ama onlar da zaman zaman o istedikleri seviyeye çıkmakta zorlanıyorlar. Çok yüksek skorlu bir karşılaşma izledik. Hücumlar çok etkiliydi iki takım adına da. Tek isteğim Anadolu Efes'in bu şekilde yoluna devam edebilmesi.
Evet. Valencia CSKA Moskova'nın görüntüleriyle devam ediyoruz.
Hackett dumped down inside for Bolomboy. Oh my goodness, what a start!
Sakatlıklardan bunalan CSKA Moskova'yı ağırlayan Valencia mücadeleyi iki uzatma sonunda 105-103 kazandı.
Bullet pass down low, Joel Bolomboy <laughs> with the pump fake, and then still rises up high to ram it home with one hand.
Maça iyi başlayan Valencia, Hermannsson, Dubljevic ve Kalinic'in sayılarıyla ilk çeyreği 25-17 önde bitirdi.
In the region of Nikita Kabanov, who was trailing him down the lane.
Valencia ikinci çeyrekte bir ara 13 sayı farkla öne geçti. Mike James'te farkı eriten CSKA Moskova soyunma odasına ise 4 sayı farkla geride gitti.
Going to overtime. Terrific onboard defending by Sam Van Rossum to deny Mike James,
Dengede geçen 3. çeyrekte 64-63 ev sahibi ekibin lehine sonuçlandı. Valencia bitime 24 saniye kala Mike Tobey ile skoru eşitlemeyi başardı.
from Mike,
CSKA Moskova son hücumu Mike James'e kullanamayınca uzatmalara gidildi.
who rose up high and rocked the Rim.
İlk uzatmanın sonunda iki serbest atıştan sadece birini sayıya çevirebilen Valencia mücadeleyi ikinci uzatmalara götürdü. Kalinic'in basketiyle öne geçen Valencia, Mike James'in üçlüğü girmeyince karşılaşmayı 105-103 kazanmayı başardı. Ev sahibi ekipte Kalinic ve Prepelic 22'şer sayı üretirken konuk ekip CSKA Moskova'da Mike James 37 sayıyla oynadı.
Evet, 105-103'lük bir Valencia galibiyeti var. Maç iki kez de uzatmalara gitti ve yüksek skorlu da bir maç izlemiş olduk böylece. Neler söyleyeceksin?
Son dönemin en heyecanlı maçını izledik diyebiliriz aslında. Maç bir Valencia'daydı, bir CSKA Moskova'daydı ama tabii geçen haftaki programda da konuşmuştuk. Nikola Milutinov'un sakatlığı CSKA Moskova'yı etkileyecek demiştik ki gerçekten etkilemeye devam ediyor. VTB Ligi'nde de Kalev gibi VTB Ligi'nin zayıf takımlarından bir tanesini kaybetti CSKA Moskova. Valla bu şekilde CSKA Moskova'nın şampiyon olması gerçekten zor. Yani Will Clyburn'un de sakatlığı var. Sadece Mike James'e olacak bir iş değil bu. Valencia evinde her zaman böyle önemli galibiyetler alan bir takımdır. Ama hani orta vade Valencia'dan çok bir beklentim yok. Burada CSKA Moskova'nın eksiklerini çok iyi değerlendirdi Valencia. Ama dediğin gibi yani CSKA Moskova, Nikola Milutinov sakatlığıyla birlikte benim için biraz o şampiyonluk adayları arasından biraz çıkmış durumda. İlerleyen günlerde bakalım göreceğiz.
Evet. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko, Rus temsilcisi Zenit'i ağırladı. Maçın özet görüntüleriyle devam ediyoruz.
De Colo directing traffic. What a pass into Vesely, who rises off the baseline for the flush.
Rus ekibi Zenit'i 92-84 mağlup eden Fenerbahçe Beko, Turkish Airlines Euroleague'de ard arda 9. galibiyetini aldı.
De Colo into Duveriolo. It opens up for him to rise to rock the rim. Pangos.
Maça Casey Rivers ve Will Thomas'ın üçlükleriyle başlayan Zenit öne geçse de takım halinde rakibine cevap veren Fenerbahçe Beko oyunun içinde kaldı ve ilk çeyrek 25-25'lik eşitlikle sonuçlandı.
Eddie for three. It's automatic with him.
İkinci çeyrekte Marko Guduric'in arka arkaya bulduğu üçlüklerle öne geçen Sarı Lacivertliler, Nando De Colo'nun 15 sayıya ulaştığı ilk yarıyı 47-43 önde tamamlamayı başardı. İkinci yarıda Jan Vesely'nin de devreye girmesiyle üstünlüğünü koruyup Ulanovas'ın basketleriyle farkı 8 sayıya çıkaran Fenerbahçe, periyodun sonunda 9-2'lik seriye yakalanınca final bölümüne sadece bir sayı önde girdi.
Through the paint, and Marko Guduric is doing everything.
Karşılaşmanın son periyodunda bir ara 5 sayı geriye düşen Fenerbahçe Beko, Melih Mahmutoğlu'nun üçlüğüyle kendine geldi. De Colo Veseli işbirliğiyle farkı açan temsilcimiz mücadeleyi de 92-84 kazanmasını bildi. Fenerbahçe Beko'da Nando De Colo 24 sayıyla yıldızlaşırken konuk ekip Zenit'te ise Will Thomas 21 sayıyla oynadı.
Good team, they play really strong and.
Evet, 92-84 temsilcimiz adına bir galibiyet var. Fenerbahçe Beko'da EuroLeague'de üst üste 9. galibiyetini almış oldu. Nando De Colo ve Marko Guduric de bence maça damgasını vuran isimler oldu. Sen neler söyleyeceksin?
Yani bir kere Nando De Colo o izlemeyi beklediğimiz Nando De Colo gibi oynuyor. Jan Vesely harika bir performans sergiledi. Son dönemde de çok iyi oynuyor. Maçtan önce hep şunu söyledik. Marko Guduric, Dyshawn Pierre. Yani bu iki oyuncu oynarsa Zenit karşısında Fenerbahçe Beko'nun galibiyeti zaten gelecektir dedik. İki oyuncu da oynadı. Yani bir kere Marko Guduric'in ne kadar önemli bir hani transfer olduğunu diyeyim. Geri dönüşü Marko Guduric'in NBA yapıp geri dönüşü Fenerbahçe Beko için yani bu sezonun bence hareketi oldu diyebiliriz. Marko Guduric birlikte zaten Zenit karşısında yani skorda bir kere skoru direkt yukarı çekti Marko Guduric. Bir ara maçın son çeyreğinde Zenit öne geçti. Hani orada bir acaba dedik. Çünkü Zenit de buraya seri mağlubiyetlerle geldi. Fenerbahçe Beko'nun seri galibiyetleri vardı. Çok değerli bir galibiyet aldı. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Zenit bu sezonun her program söylüyorum en dikkat çekici takımlarından bir tanesi. Belki de en dikkat çekici takımı. Valla çok değerli bir galibiyet Fenerbahçe Beko için. Gelecek hafta maç yok EuroLeague'de. Bakalım sonrası Fenerbahçe Beko için nasıl olacak? Umarım bu formunu devam ettirir Fenerbahçe Beko.
Evet. Şimdi bir Yunan derbisine gidiyoruz. Olympiakos Panathinaikos maçının görüntüleri geliyor ekranlara.
Mitoglou collects, looks around, says, where's Ioannis Papapetrou? There he is. Here's Aaron White, and there's a foul. Lovely throwdown.
Turkish Airlines EuroLeague'de derbi karşılaşmasında Panathinaikos Olympiakos deplasmanında 88-77 kazanarak rakibinin playoff şansını zora soktu.
Beautiful work and absolutely beautiful execution on the back end.
Karşılıklı basketlerle başlayan maçta 10-0'lık seriyle 17-10 öne geçen Panathinaikos ilk çeyreği de 21-18 önde tamamladı.
Threw that down with a Flourish.
Karşılaşmada ikinci çeyrekse düşük tempoda oynandı. McKissie'ye Bokoridis'te karşılık veren Yoncalar soyunma odasına da 38-35 önde gitti. İkinci yarıya da hızlı başlayan Panathinaikos, Papapetrou'nun basketiyle 25. dakikada farkı 11 sayıya çıkardı ve son periyoda 61-54 üstün girdi.
That is mission impossible right there.
Final bölümünde farkı en fazla 5 sayıya kadar indirebilen Olympiakos, Sanros'u durduramayınca karşılaşmayı da 88-77 kaybetti. Panathinaikos'ta Howard Sant-Roos 20 sayıyla galibiyeti getirirken Olympiakos'ta da McKissick 20 sayıyla oynadı.
Right there, Oded Katash with his third win.
Evet, Panathinaikos Olympiakos deplasmanından 88-77'lik çok güzel ve aslında sürpriz bir skorla döndü. Sen neler söyleyeceksin?
Valla bir kere hücumda çok kötü oynadı Olympiakos. Taraftar olsa çok daha farklı olabilirdi. Maalesef seyirci olmadığı için böyle bir bu kadar önemli bir karşılaşmayı bu şekilde izlemek durumunda kalıyoruz. Çünkü taraftar gücü bu takımlar için çok çok önemlidir. Panathinaikos istediklerini yaptı. Hücumda çok rahat oynadı. Yani Olympiakos'u her zaman söylüyoruz. Eski savunma sertliği yok. Zaten bundan dolayı Olympiakos o eski başarılı sonuçlara imza atamıyor. İşte Final Four adaylarından bir tanesi değil artık. Panathinaikos da eski gücünde değil ama bu deplasmanda gerçekten özellikle hücumda istediklerini gerçekleştirdi. Ama dediğin gibi haftanın bana göre sürpriz sonucu bu karşılaşmadır. Yani mesela Valencia'nın CSKA Moskova'yı yenmesi çok sürpriz değil. Biz Valencia'nın kazanabileceğini düşünüyorduk ama ben mesela Olympiakos'un kendi salonunda kazanmasını beklerdim. Haftanın sürprizi diyebiliriz bu karşılaşma için.
Evet, çünkü ezeli rakipler diyebiliriz Yunan derbisinde. Bayern Münih Alba Berlin karşılaşmasının görüntüleriyle programımız devam ediyor.
Turkish Airlines Euroleague'de iki Alman ekibini karşı karşıya getiren maçta Bayern Münih, Alba Berlin'i uzatma sonunda 101-95 mağlup etti. İlk 4 dakika rakibine sayı imkanı tanımayarak 9-0 öne geçen Alba Berlin çeyreği de 28-10 önde tamamladı. İkinci periyotta Reynolds'la sayılar bulan Bayern Münih farkı biraz eritse de soyunma odasına 10 sayı farkla geride gitti. İkinci yarıda Reynolds'la bir ara farkı 2 sayıya indiren Bayern Münih son çeyreğe de 66-58 geride girdi. Heyecanlı geçen maçın bitimine 9 saniye kala Baldwin'le üçlük bulan ev sahibi ekip 87-87'lik skorla karşılaşmayı uzatmalara götürdü.
Baldwin, Lucic ikilisinin yıldızlaştığı uzatmada maçı 101-95 kazanan Bayern Münih ilk 4 iddiasını sürdürdü. Ev sahibi ekipte Jalen Reynolds 24 sayıyla oynarken konuk ekip Alba Berlin'de ise Simone Fontecchio 21 sayıyla oynadı.
Evet, 101-95'lik bir Bayern Münih galibiyeti var. Bayern Münih ilk 4 iddiasını da sürdürmeye devam ediyor. Uzatmalara giden bir maç oldu yine. Sen neler söyleyeceksin?
Şimdi bir kere şunu söylemem bile aslında çok enteresan Bayern Münih adına. Az önce Valencia CSKA Moskova maçı için hani en heyecanlı, böyle gitgeli fazla olan bir karşılaşma demiştik. Çünkü bir Valencia öne geçiyordu, bir CSKA Moskova öne geçiyordu. Bu karşılaşma öyle olmadı. Çok heyecanlı bir maç sonu izledik. Uzatmaya giden bir maç. Ama Alba Berlin artık herhalde kazanır diyordu herkes. İnanılmaz bir geri dönüşe imza attı Bayern Münih. Yani burada bu hem Bayern Münih'in başarısı hem de çok ciddi anlamda Alba Berlin'in savunma başarısızlığıdır ve yapılan hatalar çok ön plana çıktı Alba Berlin adına. Bayern Münih bence çok daha rahat kazanabileceği bir maçı çok zora sokarak kazandı. Yoluna devam ediyor Bayern Münih ama hep şunu söylüyorum. Bana göre istikrarsız bir takım. Çok ekstra galibiyetler aldı. Ben bu kadar başarılı bir Bayern Münih izleyeceğimizi düşünmüyordum. Onlar da zaman zaman sakatlıklardan dolayı sorun yaşıyor ama Alba Berlin gibi bir takıma karşı ellerinde kaybetmeleri çok büyük sürpriz olurdu. Buna izin vermediler.
Evet. Şimdi sırada Asvel Olimpia Milano maçının özet görüntüleri var, izliyoruz.
Shields finds Tarczewski. He's not dunking on Bako. Bako is no easy lay, and there you see.
Fransa'daki mücadelede Milano'yu 78-69 yenen Asvel, rakibinin 6 maçlık galibiyet serisini sonlandırıp üst üste 4. mücadelesini kazandı.
What a block by Tarczewski. Out of nowhere, and then Shields in transition with a slam.
Düşük tempoda başlayan maçın ilk 5 dakikasını 6-4 önde geçen Asvel, Shields'i durduramayınca çeyreği 23-20 geride tamamladı. Karşılıklı basketlerle geçen ikinci çeyrekte fark sabit kaldı ve Milano soyunma odasına 40-37 önde gitti.
Pass and finish. Bako will be on the highlight reel, but that pass from Norris Cole was top notch.
İkinci yarıda Zach LeDay ile farkı 8 sayıya kadar çıkaran Milano daha sonra Yabusele'yi durduramadı ve son bölüme de 4 sayı önde gitti.
Final bölümünde bambaşka bir Asvel vardı. Lighty önderliğinde 14-2'lik seri yakalayan Fransız ekibi bitime 2 dakika kala 9 sayı farkla öne geçtiği mücadeleyi 78-69 kazanmayı başardı.
Tries his action now, but he can't get it to him. Good defense by Roll. Howard from way <laughs> downtown. It was never, ever in doubt. Well, we talk about
Asvel'de David Lighty 16 sayıyla oynarken Milano'nun en skoreri 18 sayıyla oynayan Shields oldu.
goes to the team from Lyon.
78-69'luk bir Asvel galibiyeti var. Milano'da 6 maçlık galibiyet serisini bu maçla sona erdirmiş oldu. Söz sende.
Valla bir kere yani Armani Milano beni hiç şaşırtmadı. Yani bu sonuç çok kişi için sürpriz olarak değerlendirebilir ama benim için sürpriz değil. Ben Asvel'den galibiyet bekliyordum. Bunu da hafta içinde söylemiştim zaten. Çünkü Armani Milano bu kadar ard arda galibiyetler almasına rağmen, galibiyet serisine sahip olmasına rağmen bana hala güven vermiyor. Ve ben Armani Milano'dan da bu sezon bir başarı beklemiyorum. Yani başarı zaten hani şampiyonluk adaylarından bir tanesi zaten değil Armani Milano ama kadrosuyla, koçuyla aslında önemli bir takım. Çok önemli isimlere sahip. Ama iyi basketbol oynadıklarını ben düşünmüyorum. Bu benim tabii şahsi görüşüm. Asvel zaten evinde her takımı yenebilecek potansiyelde bir takım. Yine bunu gösterdiler. Özellikle son periyotta çok iyi oynayan bir Asvel vardı. Biz Asvel'den böyle evinde galibiyetler görmeye devam edeceğiz gibi geliyor. Ama dediğim gibi Armani Milano bu kadar galibiyetler almasına rağmen bana hala güven veren bir takım değil.
Evet. Haftanın son karşılaşması Real Madrid-Baskonya mücadelesinin görüntüleriyle devam ediyoruz.
And now Baskonia wants to run off the Abalde miss. Oh, Henry almost gets stuck, but it's Alec Peters pulling up, and Peters dropping nothing but net.
İki İspanyol ekibinin karşı karşıya geldiği mücadelede Baskonya Real Madrid deplasmanında 84-64 kazanarak haftanın sürprizini gerçekleştirdi. Mücadeleye çok hızlı başlayan Baskonya, Jekiri önderliğinde ilk 7 dakikayı 23-9 önde geçti ve periyodu 28-15 önde tamamlamayı başardı.
Oh, my Lord. Pierria Henry off the glass on the buzzer.
İkinci çeyrekte rakibine sadece 9 sayı imkanı tanıyan Real Madrid 11-2'lik seriyle farkı eritti ve soyunma odasına sadece 3 sayı farkla geride gitti.
Causeur with a nice ball fake, and he's pretty much money with that left hand.
İkinci yarının başında eşitliği yakalayan Real daha sonra rakibinin dış atışlarına çare bulamadı. Final periyodunu 60-52 önde giren Baskonya, Alec Peters, Polonara ve Vildoza ile farkı giderek açarak mücadeleyi 84-64 kazandı.
Cross-court pass wide open is Peters in the corner. Peters drills the three, and Baskonia is putting the pressure on Real Madrid.
Baskonya'da Achille Polonara 18 sayı üretirken Real Madrid'de Alberto Abel de 12 sayıyla oynadı.
Systems, Victoria, Baskonia gets
Evet, iki İspanyol ekibinin mücadelesiydi. 64-84 ciddi bir farkla Real Madrid evinde kaybetti. Bir diğer sürpriz sonuçlardan bir tanesi de buydu Orkun. Sen neler söyleyeceksin?
Tabii ki sürpriz sonuç ama 64 sayıda kalması zaten Real Madrid'in yani başlı başına bir olay. Şampiyonluk adaylarından bir tanesi, hani Real Madrid son dönemde EuroLeague'in en önemli takımlarından bir tanesi ama işte bu sakatlıklardan da dolayı ritim kaybetmiş durumda. Anthony Randolph sakatlığı çok önemli bir sakatlıktı, etkiliyor. Laprovittola forma giyemiyor. Onun dışında şimdi Alex Tyus transferi geldi ama yani ne kadar etkili? Real Madrid'in oyuncusu olduğunu ben zaten düşünmüyorum Alex Tyus'ın, ki Alex Tyus benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi, özellikle savunma performanslarıyla. Baskonya çok iyi değerlendirdi bu durumunu Real Madrid'in. Dediğim gibi ritim kaybetmiş bir Real Madrid izliyoruz. Yani bu şekilde de bu kadroyla da tamam her zaman Real Madrid'in çok geniş bir kadrosu olduğunu söyleriz ama şu anda olmuyor. Yani Real Madrid istediği seviyeye çıkamıyor, istediği oyunu, istediği performans sergileyemiyor. Benim şu an için şampiyonluk adayları arasından çıkmış durumda Real Madrid. Baskonya istikrarsız sonuçlar almaya bence devam edecek. Evet, bir seri yakalıyor. Çok başarılı sonuçlara imza atıyor. Ama bazen hiç beklemediğimiz maçları kaybediyor. Ama dediğim gibi Real Madrid şu anda benim için şampiyonluk adaylarından bir tanesi artık değil.
Orkun Hınçer'le birlikte EuroLeague'de geride bıraktığımız 7 maçı değerlendirdik. Şimdi de sırada haftanın öne çıkan en iyi 10 hareketini izliyoruz.
EuroLeague'in 24. haftasında öne çıkan en iyi 10 hareketi izledik. Orkun, senin için en böyle gözüne çarpan hangisi veya hangileri oldu?
Wade Baldwin hareketi bir numara benim için. Neden? Çok anlamlı bir basket. Maçı uzatmaya götüren üçlük. Şu anda da izliyoruz zaten. Hani orada o kararlılıkla o kadar temiz bir şekilde o şutu çıkarmak çok kolay değil. Tamam, çok güzel smaçlar var. Jan Vesely'nin smacı da bence çok iyi ama Anlam olarak yani maçı uzatmaya götürdü ve maçı kazandı Bayern Münih. Bence Wade Baldwin'in son saniye demeyeyim, maçın normal süresinin son üçlüğü, yani 87-87'ye gelen skordaki üçlük benim için bir numara.
Evet, çok teşekkürler. Programımızın sonuna geldik Orkun. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, EuroLeague videodan bu haftalık da bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.